Bu bizim sevdamızın hikayesiydi. Abdestli yüreklerle gecelere tefekkür edilmiş. Elif gibi dosdoğru sevmenin hikayesiydi. Elif gibi sağlam, koşulsuz ve şartsız. Cezm hali gibi tutkun, şeddeli hali gibi kuvvetli, harekeli hali gibi kah boyun eğen, kah baş kaldıran ve Rabbine bir elif kadar masum, boynu bükük. Alfabenin ilk harfi gibi bir başlangıçtır Elif gibi sevmek. Elif gibi sevmek yalnız sevmektir. Dikeni bırakmadan, sağa sola bakmadan, yalansız, riyasız, yüreğine kül ettiğin tek bir heceye ömür boyu talip olmaktır. Zamanın ve mekanın dışında sonsuzu sevmek, ne olursa olsun sevda yolunda eğilmeden, bükülmeden, vazgeçmeden sevmektir. Cennetin kapısından girince ilk onu istemeye yemin etmektir. Kimselerin bilemeyeceği, anlayamayacağı gibi sevmektir. Dimdik sevebilmektir. Hiç vazgeçmeden. Tıpkı yazılıp okunmadığı yerlerdeki gibi bazen de içinden, derin ve sessiz sevmektir. Sevdiğini ateşten korumak için ona yaklaşmamak, yalnız başına kuru odunlar gibi yanmaktır Elif gibi sevmek. Yalnızlığı sevmektir. İçten içe yanmayı sevmektir. Martıları dost edinmektir. Hasret kokan gece yıldızlarını gözlerine benzetmektir. Yarın açtığı yaranın yaradana yaklaştırmasıdır insanı. Bu yara hiç iyileşmesin ki ne yarimi unutayım ne de yaradanımı dedirten teslimiyettir. Elif, nefisten uzak sadakati şüphesiz sevmektir. Tekliği katı, paylaşımsız, ebedi ve ezelidir. Elif, Allah'ın bizi sevdiği gibi sevmektir. Dostluktur, yarenliktir, arkadaşlıktır. Önce ile sonrayı, geçmiş ile geleceği birleştiren anahtardır. Elif bir bilinmezdir, bir sırdır, gizdir. Hareketsiz, yalansız, yanlışsız. Tek bir harfle sessiz kalmak, kor gibi yanmak, hamuş olmak, sessiz ve derinden sevmektir. Elif gibi sevmek, olmayacağını bile bile imkansızı sevmektir. Bütün yalanları bir kenara bırakıp hayalinin peşinden koşmak demektir. Allah için sevmek, sadece onunla iman dolu bir hayat istemektir.
Elif gibi sevmek, her şeyi bir kenara bırakıp sevdiğinin gözlerinde hapsolmak demektir. Severken Yaradan'a her şeyin cevabını verebilmektir. Dosdoğru, yalansız sevmektir. Elif ilk, Elif tek, başı yok, sonu yok. Uzattıkça artan sevgi, gönül bağı, masumiyet. Bitiminde ise baştan başlayış, bir o kadar da uzatılmayacak, kararlı, tek. Her kelime, her harf Elif'ten oluşur. Elif'ten meydana gelir. Elif'le başlar. Elif gibi sevmek, Elif olmak. Onunla yeniden doğup, onunla şekillenmektir. Kanatlarını, acıyı, yanmayı düşünmeden güneşe yola çıkmaktır. Zanaattir Elif gibi sevmek ve ustası da pek azdır dünyada. Elif gibi sevmek, her şeyi göze alıp sebepsizce baştan aşağıya sevebilmektir. Sonu olmayan bir sevgi, bazen de bitmek bilmeyen bir acı. Hüznünü, acısını belli etmeden koşulsuz sil baştan sevmektir. Elif gibi sevmek, kördüğüm gibi sevmektir. Elif gibi sevmek, sevdada dik durmak, istikrar sahibi olmak yalnızca iktidar değil. Her menfi olay karşısında Elif gibi dik durup sevdiği için olumsuzluklara göğüs gerebilmektir. Elif gibi sevmek cesarettir. Elif ilk harftir. İlk aşk gibi sevmek, ilk aşk gibi yanabilmek ve ilk aşk gibi sonsuz olabilmek. Elif gibi seveceksin. B, T, S gibi değil. Elif gibi sevmek sessiz kalmaktır. Dilin sevgiyi yorumlaması güzeldir ama dile gelmeyen sevgi daha güzeldir. Çünkü Elif gibi sevmek tek başına anlamlı olan Elif adında gizlidir. Elif gibi sevmek tek aşk için yaşamaktır. Ölümünde alacağın şekli hatırlatır Elif. Dünyadan sıyrılmak, Leyla'dan Mevla'ya ulaşmaktır. Elif gibi sevmek, sır gibi sevmek demektir. Yani Elif gibi sevmek, Yusuf olabileni sevmektir. Onu görünce lal olmak, yanındaysa mutluluğu bir harf uzatmak gibidir Elif gibi sevmek. Elif gibi sevmek, iki kalbi tek kalbe bağlamak, bir nefeste iki kişiyi yaşatmaktır.
Kalem senin, mürekkebin de var. Elif'i yazacak kağıdın da var. Kalem senin iradene yön veren aklın. Mürekkep seni sen yapan muhabbetin. Kağıt ise içinde aşığı da maşuğu da besleyip yaşatacağın gönlündür. Aklın iradene sahip çıkıp muhabbetine versin kendini ve o muhabbeti kalbine işlesin. Elif olarak işlesin, Elif gibi dosdoğru, Elif gibi ilk, Elif gibi dimdik.